Adam bu yaştan sonra verdi kendini dağa bayıra ya. İçten yanmalıymış demek. Ya spor yapacağına kahvene göz kulak ol. Uğraştırma bizi şu yaratıklarla. Yanlış mıyım?
Doğru söylüyorsun.
Doğru söylüyorum tabii ya. Geldin mi tipsiz? Allah Allah. Oyuncakla muhatap oluyoruz ya. Ee, niye gitmiyor? Lan çaya zam mı yaptılar yoksa? Al, başımın gözümün sadakası olsun al. Yürü.
Pas.
Pas. Pas. Lan daha ilke. Ne pası? Pas ne? Memur adamla poker oynarsan böyle olur işte. Risk sıfır. Üç beş metre çaput için mi bütün bunlar? Ya ben veririm parasını ya. Riske girin acık, riske girin.
Pas.
Pas. Pas. Ebenizin örekesi. Pas, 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 pas. Barcelona orta sahasıyla oynuyorum sanki. Pastan başım döndü. Bu ne lan? Aha. Anında sinirlendim. Ne olacak şimdi? Çekil lan sen de şuradan. Bit, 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 bit. Anında geçti. Bu ne lan? Bolluk kuvvetinde oyuncağını mı yapmışlar? Kağıt parayla mı çalışıyorsun sen?
Garsona ne vuruyorsun lan göt? Amına kodumun çocuğu gücün ona mı yetti?
Oyuncak bana küfretti. Sen bana, büyük Hilmi'ye nasıl küfredersin lan? Geliyorum El Grande! Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Anında uyandım. Değecek mi bari?
Hilmi?
Kısa mesafeye götürmem Metin. Uzun mesafeye eğlenirim Ali. Lan Mario Brothers. Ben galiba götürmeyeceğim sizi. İnin siz aşağı. İn, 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 in.
Ya ne anlatıyorsun? Geç kaldık. Bas gaza.
Abi abi. Çok emin konuştu. Plaka benim. Dört tane taksi plakam var. İki üç tane daha alayım, durak açacağım. Çocuklar, siz herhangi bir soruyu daha kendinize bile sormamışken ben cevabını veriyorum. Dikkat ettiniz mi? Hep bir adım öndeyim.
Ya ben konu açılmasın, kitlersin diye girmemiştim de madem daldın konuya. Abi senin ne ihtiyacın var? Sen niye kullanıyorsun ya? Kirala çalışsınlar.
Alkol aldım ben. Hatta belli bir dozajın üzerinde içtim sabah sabah. Yalan yok. Alkollüyüm, taksiyle gideyim dedim. Taksideyken çevirme olmuyor ya. Aradım plakalardan birini. Taksi bana lazım lan dedim. Hiçbir şey diyemedim. Kendi malım en nihayet. Zenginim oğlum ben.
Hilmi abi sen niye bu kadar içiyorsun abi?
Sana ne bana ne oğlum, bu mu yani mevzu şimdi? Hayret bir şey. Hilmi sen bir sağa çekindir. Bu nedir ya? Alkol araç kullanmak nedir ya? Beş dakika geç kalalım oğlum.
Nereye gidiyoruz lan? Bak köprüyü geçeceksek çakarım beş liraya. Hiç acımam.
Patent şirketine gidiyoruz. Adresi al.
Lan oğlum kiminde karı var, kumar var, alkol var. Sizde de bu huy var. Kabullenin oğlum artık bunu. Olmuyor, olmuyor. Oğlum rızkınızı böyle şeylere yatırmayın lan. Rızık bu, rızık. Başka bir şeye benzemez. Aha. Lan.
Sinirlenmedim.
Yazık ya.
Olacak abi.
Bakayım ne kadar.
On lira.
O zaman kardeş payı. Al. Aldı yalan.
Teşekkür ederim beyefendi. Kapatabilirsiniz.
Öyle mi? Hadi.
Caddeye gideceğim. Biraz acelem var ama sürat yapmayın.
Peki surat yapabiliyor muyuz?
Efendim?
Ha? Bana böyle konuş işte. Aramızdaki hiyerarşiyi vurgula. Haddini bil, in aşağı.
Beyaz masayı ararım.
İnmezsen polisi arayacaksın. En kötü ihtimal duyarlı bir vatandaş ambulans arar. Ara hadi, arasana.
Pardon beyefendi, alkol mü var?
Var. Benim içeceğim. Biraz ılıdı ama çikisi. Aha. O anda sinirlendim. Ne olacak şimdi? Hı? Hı? Hı?
Bedavaya götürsen de gelmem artık.
Gel Allah aşkına. Allah aşkına gel. Allah'ın aşkına gel. Gel lan buraya. Gel. Lan. Gel lan. Gel.
Adam kontağı bile kapatmadı lan.
Arkadaş bu adam bu zekayla nasıl bu kadar zengin oluyor anlamadım gitti ya. Amerika'da falan yaşasaydı var ya bunun üzerinde kesin deney yaparlardı. Her yerini açıp incelerlerdi. Utanmadan bir de para alıyor. Bu Govel bildiğin zengin ha. Nalet.
Hadi kolay gelsin.
Sarhoş bağırması.
Nara.
Kimse işini bilmiyor, yapmıyor anlamında hancı ve yolcunun durumu.
Sarhoşluk.
Hepsini biliyorum lan Turgut. <laughs> Sarhoş kimsenin yaptığı iş.
Kaç harf o Sezai?
Beş harfli, baş harfi iyi çıkmış.
İtlik. Uyuyor mu?
Uydu vallahi lan. <laughs> Bu durumda alkol alan kimse de pezevenk çıktı. Ne oluyor lan Turgut? Bu bulmaca bize bir şey mi anlatmaya çalışıyor?
Gazetenin adı ne ya? Ne?
Hı.
Sezai ve Targıt.
Geldi susamuru.
Ne haber koçlar? Lan bu Metin'le Ali'nin anası güzel mi?
Ee, pek tipim değil ama Hamiyet yenge hoş bir kadın. Oha ne diyorum lan ben?
Bak tehlikeli sularda geziyorsun ha Hilmi.
Yok ya ondan değil. İki tane hamiyet biliyorum ben. Birisi güzeldi de ötekinin adı yolluya çıkmıştı diye hatırlıyorum.
Gençken güzeldi. Ben? Sorma lan bana başka bir şey.
Tamam tamam. Güzelse iyi. Çünkü ötekisi...
Lan bak abuk subuk konuşma ha Hilmi. Laflara dikkat et ya.
Tamam tamam.
Abi değmez. Siktir et.
Bir çay ver de içecek karakulli. Ya hemen kahveye gel dedi. İşim var içiyorum dedim. Mahallenin onuru yerlerdeymiş. Onu kurtaracağız dedi. Ne içiyor lan bu kadın?
Hamiyet yenge sinirlendiği zaman ara sıra fevri çıkışları olan bir kadın. Oh! Sonunda düzgün bir şey söyledim karı hakkında.
Ya tamam ablamızdır bir şey demedik. Çay dedik Karagulli. Laf mı dinliyorsun lan sen? Ha? Anam iyice Türk oldun ha. Boş boş durmayalım. Fezai sen senin evi bana sat da oraya bir apartman dikelim. Üç tane kat veririm sana. Ama Çorum'da.
Lan git.
Sende ne var Targıt? Ha? Sat bana da senin üstünden çok para kazanayım.
Bak Hilmi, ben evli adamım. Sen istersen git başkasını teklif et yani.
Anlaşıldı. Sizden bir şey çıkmayacak.
Hamiyet yenge, dünya ahiret bacımsın.
Oğuzhan'ı sen de tanıyorsun Hilmi. Mahallemizin eline doğdu. İmece usulü yedirdik içirdik. Dedik ki mahalleye, ülkeye bir faydası olsun. Okuttuk hep beraber.
Doğrudur. Kes kes kes! Hilmi'nin ona ihtiyacı yok.
Gel gör ki koca üniversitede sadece okumuş bu sığır oğlan. Ne kimseyle tanışmış, ne kimseye merhaba demiş, ne böyle bahçede kızlı erkekli şarkı söylemişler. Bildiğin fidan girip sığır çıkmış fakülteden.
Doğrudur. Doğru. Ne dedim ben? Hı? Ne dedim?
İşini bilir, fakülte birincisi. Muhasebe bunun işi. Hesap makinesi var kafasında. Sor bir soru.
Yüz lira kazandım. İki yıl vergi vermedim. Cezam kaç lira olur?
Hileli soru. İki yılda bir af çıkar zaten.
Zehir mübarek zehir. Şimdi Hilmi, bak sen bu çocuğun elinden tutacaksın. Mahallenin zengini sensin.
Doğrudur.
Buna iş vereceksin.
Abla, benim zaten muhasebecim var. Hem de üç dört tane. Ayda dokuz on bin lira maaş veriyorum hepsine.
Yapacaksın bunu Hilmi. Biz burada kocaman bir aileyiz. Bunu mahallemiz adına yapacaksın. Şimdi ben ablanım, bu da kardeşin. Sen bizi koruyacaksın.
Abla, can evimden vurdun şimdi beni. Ailemden birini emrimde çalıştıramam ben. Köpek çekiyorum hepsine. Aşağılıyorum, ezikliyorum. Ne izin, ne zam, sınırsız mesai, tazminatsız kovma hepsi bende. Bunu benden isteme. Sevdiğim insanlara bunu yapamam ben. Yapamam. Neyse de bizim mahallede bir tane de hamiyet vardı. Bildin mi?
Maymun Hamiyet. Okudu o. Karayollarından emekli oldu. Ne
Gel.
Bırak zevzekliği. Hadi kalk, annem kahvaltıya çağırıyor. Ben de işe gitmek istemiyorum ama seninkisi her sabah her sabah ya yeter.
Kızım birinin lavabosu tıkanır, musluğu damlatır. Benim anca o zaman işim olur. Ben dünyanın geri kalanını düşündüğüm için çalışmak içimden gelmiyor.
Ben de çok çalışınca buzullar eriyor ama ne yaparsın hayat işte, kalk hadi annem çağırıyor.
Hasta de.
Hasta mısın?
Değilim lan. Hasta deyiver işte Feyyza, huzur ver. Yürü git lan.
Anne! Abim çok hastaymış. Kahvaltıya gelecek durumda değilmiş. Domuz. Oo, kafama vurdun ya.
Bayağı ilginçmiş ya sizin ev.
Bunu doğurduktan sonra karnım şiş kaldı benim. Üç ay o şiş öyle inmedi. Resmen evlat değil, iltihap etkisi yaptı bende. Kalksana oğlum, hadi, hadi.
Ya bunun doğumu çok zahmetli oldu. Sabah yedide başlayan doğum öğlen on ikide zor bitti ya. Adam sabah uykusunu almadan doğmadı la.
Şimdi efendim, sebebi ziyaretim...
Şey yok, ben alırım ya. Kendim alırdım ben.
Allah Allah kızım niye böyle yapıyorsun sen? Bir şey mi gördün? Ne gördün?
Bir şey görmedim. Börekten devam edeceğim.
Efendim, sebebi ziyaretime gelince...
Şükriye Eda'ların yanında işe başlamış. Hayatına devam ediyor. Biz bunun altında kalamayız. Hemen sana bir sevgili yapalım.
Yapalım anne. Malzeme artarsa bir tane de Metin'e yapalım. <laughs> Allah Allah. Kek mi anne bu?
Efendim, benim bu sabah gelme sebebim...
Peyniri verir misin?
Üş, gözümü bir şey alıyor.
Camlı binlik mi o ya?
Ne var ya? Peyniri istedim.
Peynir derken dişleri göründü. Baba altın diş mi yaptırdın sen?
Ne lan? Size hesap mı vereceğim?
Doğru söylüyor.
Yatırım bu yatırım. Altın çok düştü. Çok değerlenecek.
Münasebetsiz.
Anne.
Tek, tek, tek. Hmm. Tahsin Bey, sevgili Tahsin abi, sevgili Altın Diş. Benim bu kahvaltı ziyaretimin sebebi benim sizin oğlanlarla bir yüzük alışverişim oldu.
Ne yüzüğü bu?
E ne yüzüğü bu? Babacığım Hilmi abinin e, restoranında bir bypass bağlantısı yaptık. Biz de o dirseğin, o yüzük var ya, o yüzük. Sorun o yüzük.
Hmm.
<laughs> Bizim bir banka işimiz var Hilmi. Onu bir halledelim, ondan sonra senin işi mutlaka halledeceğiz. Zaten biz buradan direkt bankaya gidiyoruz değil mi abisi?
Hı hı. Anladım. <laughs> Banka işi.
Güzel filmdir.
Tamam o zaman e, sevgili Altın Diş, biz e, sizin oğlanlarla hallederiz.
Şey çok, çok istiyorsanız ben sizi bırakabilirim.
Şey yapma ya. Ha, zahmet etme sen şimdi bizi bırakacaksın, yorulacaksın o kadar şey yapma. Ha? Hiç ısrar etmedi kız ya. Hiç ısrar etmedi. Vay arkadaş.
Yok ya gerek yok abi dersen kızcağız da bırakmaz tabii. Öyle işte eşek gibi yürüsün ayazda.
Abi ikinciyi sorsa ikinciyi sormadı. Ben onu buraya bizim yerimize bankaya kadar da gönderirdim onu da kız ikinciyi ısrar etmedi.
Sen uykunu alamadın mı lan hala?
Yok motorla uğraştım sabaha kadar gözüm yanıyor. Önemli bir şey yok.
Hayır o zaman. Abi şimdi biz içeri girelim. Bütün arımızla, namusumuzla, saygınlığımızla isteyelim kredimizi efendi gibi. Alıp gidelim Metin Özdemir. O parayı alınca var ya, Hilmi'nin böyle suratına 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 vuracağım. Şükriye Eda'nın orada işe başlamış değil mi lan? Hilmi, şimdi biz bu banka işinden bir sonuç alamadık. Yalnız borcumuz borç. Onu artık çalışıp bir şekilde ödeyeceğiz. Gerilmeyelim.
Ne? Nasıl? Ha, babamı arayıp her şeyi anlatın diyorsunuz. E olur, olur.
Aman abi ne yapıyorsun sen ya? Bak babam borcu duyarsa abimden kav benden kibrit yapar çakar da çakar kıvılcım çıkar. Ödeyeceğiz abi borcunu ne yapıyorsun ya?
Ben niye kavoluyorum lan? Sen kavol.
Tamam ben kabul. Ben kabul.
Hmm. Demek on yedi bin dolara da aylık faiz işletin diyorsun. Bak o da olur. İlginç bir fikir. Faturayı da babanıza yollarım. Hilmi bunu sevdi.
Ya abi olur mu öyle şey ya? Sen de amma büyüttün yani. Nedir yani? Alt tarafı bir yüzük kayboldu. Nedir yani? Kaybolsun nedir?
Senin neyin var aslanım ya? Ha? Demir eksikliği mi var sen? Hayır yani varsa söyle bir güzel tamamlayayım. Tamamlayayım mı? Hı? Tamamlayayım mı? Hı? Tamamlayayım mı?
Hilmi sakin. Sen niye böyle yapıyorsun Hilmi? He? Sen varlıklı insansın. He? Senin bir tek dağdaki domuzun eksik.
Onu da geçen ay tamamladım. Yaban koydum ismini. <laughs> Çocuklar, benim bir sürü işletmem var biliyorsun. E hayat enteresan. Kiminin cenazesi oluyor, kiminin düğünü oluyor, e kiminin çocuğu oluyor, kimi hastalanıyor, yatağa düşüyor.
Sen niye anlatıyorsun bunları ya?
Şimdi hayatın bu akışı içerisinde olan bütün olaylar bir işveren olarak geliyor, bana giriyor.
Çok yaş hocam. Evet.
E hepsinin de kanun önünde izin hakkı var. Şimdi benim iş yerine gelemeyen adamların yerine yedek adamlara ihtiyacım var.
<laughs> Ya, abi olur mu öyle şey ya? Çalışan adamlarız biz, işi gücü olan adamlarız.
Ne? İşi gücü mü?
<laughs>
<laughs> Senin tipini sikeyim ben.
S S K'sı var mı bari?
Ee, S S K yok ama S S var.
Yol artı yemek.
E, yemek var. Yolu da...
Abi bu hızla kaza yapsak hayatta kelime-i şehadet tamamlayacak süreyi bulamam ha. Eşi düğüne kalsak kabul olur mu? Ya da şimdi söylesem kaza anında söylemesem sayılır mı?
Nasıl yapılıyordu lan? İki pat pat, bir pıt pıt. Pat neydi pıt neydi lan? Ben hocayı dinleyecektim camide ya.
Diyelim ki şimdi söyledim sayılır. Acaba sadece bir yolculukta mı sayılıyor yoksa birkaç gün sayılıyor mu abi? Yani ben birkaç gün sonra kaza yapsam orada söylemesem sayılır mı?
Nereden bileyim oğlum? Hiç unutmam bak, on yaşındayım, Kur'an kursuna gidiyorum. Hoca Sipahi anlatırken el kaldırdım. Hocam dedim, bunu gerçek hayatta biz nerede kullanacağız dedim. Orada ben bittim işte Metin. Orada ben kaybettim.
Boş yol ya, boş yol ya. Kime selektör yapıyorsun Hilmi abi?
Karışmayın araba sürmeme. El Grande! El Pablo!
Adam boş yolda hatalı sollama yaptı abi. Bunları da gördü bu gözler ya.
Çekilin lan! Siz çekilin!
Polis mi o?
Merhaba.
Beyefendi ters yönde gidiyordunuz. Belgelerinizi alayım.
Buyurun. Şey amirim şimdi şöyle izah edeyim. Ya benim gözüm sizi bir yerden ısırıyor. Sizin memleket nereydi amirim?
Muhacirim ben.
Vallahi mı? Ben de muhacirim. Hemşeri çıktık demek ki amirim ya.
Tanzanya'dan mı göçmüş sizinkiler?
Yo, Selanik'ten.
Vallahi beyefendi ben daha önce Selanik'e gittim. Orada size benzeyen bir tane adama rastlamadım.
Şimdi şöyle izah edeyim amirim. Benim büyük büyük dedem bundan yıllar önce manavlardan esmer bir gelin almış. Karı beyazların içine atılmış siyah don gibi bütün sülaleyi boyadı ya.
Bunlar belgeleriniz. Bu da cezanız.
Amirim siz Selanik'in neresindensiniz? More, kakosi, haydi bre!
Ayrıca ters yönde gittiğiniz için aldığınız cezanın puanı da sicilinizde işlenecek.
Polis sana gidiş yönünden puan verdi abi.
Sus lan! Dur! E, amirim ben küçükken sarışınmışım ya. Bağlantı kuramadık. Bağlantıyı kursaydık iyiydi ama kuramadık.
Hilmi, esas ben küçükken sarışınmışım lan. Onunla ilgili bir şansını deneseydin.
Öyle mi? Bak benim rahmetli anam ne derdi biliyor musun? Eğer derdi vücudundan çıkan şeyin rengi sarıysa onda hastalık vardır. Demek ki doğru söylüyormuş. İnin lan aşağı, in!
Yolun bundan sonraki kısmını eşeklerle devam edeceğiz. El Merzifon!
Vallahi ne olduğunu henüz anlayamadım abisi ama bize çok büyük bir oyun oynanıyor yani.
Ali! Metin!
Hilmi?
Hilmi abi.
Yine mi siz lan? Yine mi siz? Siz varsınız değil mi bu işin içinde? Biliyordum vallahi da billahi da biliyordum. Ah! Anam, tamam. Geçti. Sakin. Tamam.
Ya, ya Hilmi vallahi billahi bizim bir günahımız yok ya.
O İngiliz anahtarı var ya. O İngiliz anahtarı...
Ay.
Bekleyin lan. Bekleyin. Hilmi abiniz geliyor. O şey var ya, Boğaz Köprüsü. Boğaz Köprüsü'nü Yamış. Çok az kaldı. O üçüncü köprü var ya. O üçüncü köprünün inşaatının bitmesini beklemeyeceğim. İnşaatını bile göreceksiniz. O alet çantasındaki bütün eşyaların hepsini böyle çıkaracağım size. Çok az kaldı. Hilmi abiniz hepsini halledecek. O icadınızın hepsini sizin böyle sokacağım çıkaracağım, sokacağım çıkaracağım.
Ya bizim sana ne gibi bir yamuğumuz olabilir ya?
O yamuğun kralını ben sizi kapı kapı dolaştırıp bana da büyük Hilmi demesinler.
Hilmi abi kendimizi ifade etmemize bir izin versen bu çirkin laflara gerek kalmayacak ha bak. Hacılar.
Asıl ben sizin yüzünüzdeki ifadeyi... Ee, ötmedi bu. Neyse. Bayağı bir ferahladım. Hilmi ferahladı. Gidebiliriz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunlar. Malım, mülküm benim bu ya. Bu iş daha bitmedi. Ali, Metin, görüşeceğiz.
Hilmi'nin ayakkabısı bu. Abla, çok merak ettim.
Şükriye'yi de bir tek karakola kadar getirtmemiştik. Onu da başardık Allah'a şükür.
Abi, ex yengem bizim için avukat mı tutmuş?
Tuttuğum gibi de getirdim.
Sizi boşayan kardeşini getirmiş abi. Bizim yuva yakan avukatlarla işimiz yok.
Ben de anlatmaya çalıştım ama ablam anlamadı. Ben boşanma avukatıyım. Öyle ceza davalarına bakmıyorum. Ama anlatamıyorum ki.
Yahu boşanma da bir nevi cezalandırma değil mi? Ben Ali'den boşanarak onu cezalandırmış olmuyor muyum?
<laughs> Güzel laf soktu karı. Pardon.
Neyse, görüyorum ki salıverilmişsiniz zaten. Hazır sizi yakalamışken şu tebligatı bir vereyim de aç elini aç.
Heh, hazır ben de seni yakalamışken şu geçen davadan kalan teminat borcumu bir salıvereyim. Kemerinen döveceğim.
Abi, abisi. Lan o da nafaka olarak aylık bin beş yüz lira yazıyor.
Ne? bin beş yüz lira mı? Abi bin beş yüz lira ne gözünü seveyim. Ben sana bin lira vereyim siz geri evlenin lan. Böyle adalet mi olur? Yazık günah be.
Her şeyini görmezden gelirim Ali ama kardeşimi işlerine bulaştırmayacaktım. İlk defa intikam almak istedim senden. Düşündüm Ali, düşündüm. Ali'nin canını en çok ne yakar diye düşündüm, bunu buldum.
Tamam Şükriye tamam.
Ödeyeceğim bu parayı. Sen beni var ya hiç tanıyamamışsın. Ben kimseye Ali Özdemir eski karısının nafakasını veremiyormuş dedirtmem.
Abicim yalnız burada ayda bin beş yüz lira diyor. Senin yanında var mı o kadar para?
Ama Ali Özdemir eski karısının nafakasının tamamını veremiyormuş dedirtirim. Onda bir sıkıntı yok. Şimdi şöyle yapalım. bin dört yüz yetmiş benim borcum olsun. Bu ay biraz sıkışırız. otuz lira versem kabul mü?
İyi olur. Ver ver. Akmasa da damlar.
Aldı ya lan. Eve kadar taban var.
Hayatta olmaz. Tam parayı günü gününe vereceksin. Yoksa haciz işlemini başlatırım Ali Bey.
Ali Bey ne lan?
Köfteci köfteci Gültepe'de. Hadi gidelim ablacığım.
Ya biz ne güzel saygı sevgi çerçevesi içerisinde boşanmıştık. Ne gerek vardı bunlara ya? Haciz nedir Şükrü?
Hadi hemen eve gitmemiz lazım yoksa vallahi başlayacak bizimkiler.
Kızım o dizi biteli kaç sene oldu? Mal mısın sen ya? Hadi. Govel ya, govel.
Ya Süleyman amirimin benim burada olduğumdan haberi var mı? Ben sadece kamyonun sahibiyim. Hiçbir şey bilmiyorum ya.
Amir şu anda meşgul. Müsait olunca görüşürsün.
Hmm, demek meşgul. O zaman müsait önce nezarethane eder misiniz?
Tamam geç geç.
Ya bırak kolumu. El Grande.
Geçmiş olsun beyefendi. Hayırdır, mevzu nedir?
Kardeş, mevzu biraz çetrefilli. İki it başımıza bir iş getirdi. Buraların aklını almaya geldik.
Hayırdır beyefendi?
Metin ve Ali diye iki çakal var benim semtten. Onların yüzünden biz de alıntı olduk. Buradan bir çıkayım. Bak onları ne şekillere sokacağım ben. Mini etek giydirip mikrodalgalarına elektrik manyağı yapacağım.
Beyefendi bir insana benziyorsunuz. Pek size yakışmıyor bu laflar.
Kardeş, ben ölmeyi bayılmak sanıyorum. Sabah yürek giyip öyle çıkıyorum evden. Bu iki it akıllarınca benimle yürek güreşi yapacaklar. Yaptırırlar mı lan acaba?
Ben yerinde olsam o ikisinin kılına bile dokunmazdım.
E bizde epilasyonculuk baba mesleği. O nasıl olacak? Hı! Hı!
Kızma be abi. Ben soruyorum. Nerede şimdi o ikisi?
Dışarıdalar ya. Serbest bırakıldılar.
Bu kadar mevzuya bulaşmışlar ama serbest bırakılmışlar. Bence mevzu biraz karışık. Sen hiç bulaşma derim.
Hakikat ya. Onları nasıl serbest bıraktılar ki? Hmm. Hilmi bunu şaibeli buldu. Oh. İçerideyken en çok bunu özledim. Anlattığım gibi yani benim hiçbir şeyden haberim yok. Kamyoneti de çaldılar demek ki.
Ya zaten adam itiraf etti. Senin kamyoneti o çalmış.
Şerefsiz.
Biz de yedik nasıl oluyorsa. Ama ne yapacaksın? Her şey kitabına uygun.
Yani?
Mobese görüntülerine de ulaşamıyoruz. Nasıl oluyorsa.
Allah Allah. Sen ne yapacaksın ki amirim? Sen yakalıyorsun, mahkeme salıyor. Yazık.
Anladığım zaten bunlar derin adamlar.
Vallahi mı?
Mafya, kara para, kimyasallar, her türlü ayak var bunlarda.
Allah Allah. Metin'le Ali'de.
Aa, bir de bu kadar mobeseyi temizle, şahitleri ayarla. Kolay iş değil bu.
Allah Allah.
Metin Ali mi yapıyor bütün bunları?
Bence çıbanın başı onlar. Baksana adamın biri çıktı geldi, onlar için kendini yaktı.
Yok artık.
Olacak şey değil ya. Neyse şimdi seni serbest bırakacağız.
Vallahi mı?
Bu heriflere bulaşma. Bu adamlar derin.
Hmm, anladım amirim. Derin. Hilmi çok tırstı. Görüşürüz Süleyman amirim.
Seyirciler hazır mıyız?